Beraber daha güzel, daha pozitif, daha e, olumlu bir etki de ortaya çıkacak. Hiç kimseye de haksızlık yapmamış olacağım böylelikle. Tamam. Şimdi başla. Koç burcu. Sevgili Koç burçları, sizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi sevgili koçlar, bu ay açıkçası ayın başında ilk başta para düşünüyorsunuz. Tamam mı? Parayla başlıyor.
Ben koçum.
Ayın başı daha çok para, para gündemi, parayla ilgili konular, erken çocukluk dönemi, biraz cinsellik vesaire daha çok daha yoğun bir şekilde gündeminizde, kafanızda, enerjinizde dönüyor, dolaşıyor olabilir. Ama ayın ikinci yarısından sonra, on beşinden sonra daha çok aile konuları, ailesel konular, evrak kağıt işlemleri, teknolojik konular ve kendinden küçük kardeşi daha yoğun bir şekilde düşündüğünüz bir sürece doğru
Bak. Kırmızılı boyayacağız.
En güzel anda bitti.
gideceksiniz. Ee, bu aya baktığımız zaman e, bir kere her şeyden önce iletişimsel olarak